İzmir, Bayındır, Kızılcaova köyünde iki tapu zeytinlik. Toplam 1100 metrekare. Bir parsel 700 metrekare, bir parsel 400 metrekare. İçinden yol geçiyor. Bu şekilde. Su imkanı var. Şuradan doğal su akıyor 12 ay boyunca. Şuradan. İçinde asırlık zeytin ağaçları var. Son derece bakımlı, sağlam. Şöyle ilerleyelim. Ağaçlar gayet güzel. Bakımlı ağaçlar, bakımlar yapılmış. Çift yol var zeytinlikte. Her iki parselde yol var. Hafif meyil var. Çok hafif. Bu ikinci yol. Şurada dere var. Çınar ağaçlarının olduğu yerde. 12 ay boyunca akıyor o derede. Gayet güzel zeytin ağaçları var içinde, bakımlı. Çift yol var. Her iki parselin de yolu var. Tek tek de satılabilir. İkisi de bir de satılabilir. Yerimiz bu şekilde. 1100 metrekare zeytinlik. Çift yol. Çift tapu. Biri 700 metrekare, diğeri 400 metrekare. İçinden su geçiyor. Hemen altından 12 ay akan dere var. Şu an derenin yanına gidemiyorum ormanlardan dolayı. Yerimiz bu şekilde. Her türlü araçla girilebilir.